Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun değerli kardeşlerim. KONURALP TV izleyicilerim. Bugün tekrar sizlerle beraber olmanın mutluluğunu, hazzını yaşıyoruz. Evet, bugün Cuma'dan önceki gün, Cuma evveli. Yarın inşallah Kadir Gecesi. Rabbim Kadir Gecesi'ne ulaşmayı bizlere nasip eylesin. Bugün Kadir Gecesi öncesinde Ramazan'ın o güzellikleriyle beraber iftarımızı inşallah açmayı, iftar sevincini yaşamayı bekliyoruz. Ve yine muhabbete geldik. Bugünkü muhabbetimiz dünden kalma bir muhabbet. Hani dün koyu bir muhabbet yapmıştık. Çok da ağır bir muhabbetti. Mahşer yerindeki insanların durumu ile ilgili bir muhabbet yaptık. Biraz Zülfiyar'e dokunduk. Biraz Canımızı acıttı. Biraz da kulağımıza küpe oldu aslında. Hani yarın gelecekte ne olacak diye soru sorulduğu zaman Kur'an-ı Kerim ve Peygamber Efendimizin sünnet-i seniyesi hadis-i şeriflerine göre gelecekteki olaylardan biraz bahsetmeye çalıştık. Şimdi dünden kalan konuya, mevzuya biraz devam edelim. Bugün de o konumuzu tamamlamış olalım. Değerli kardeşlerim, bizler ahiretteki yerimizi kendimiz belirliyoruz. Hani dünya ahiretin tarlasıdır dedik ya, dünya ahiretin tarlası olarak biz ahirette ne ekersek mahşerde onu biçeceğiz. Yani dün o kitabı sağdan açılanlar, soldan açılanlar, işte sağdaki grup, soldaki grup, hep onlardan bahsetmiştik, hatırlayın. Bu tabii ki sağ sol efendim buradaki yeryüzündeki o fikri akım sağ sol değil tabii ki, o öyle bir şey değil o. O mahşeri kübradaki yer belirleyici unsur olarak sağ taraftakiler, sol taraftakiler olarak bahsediyoruz. Çünkü bizler dünya hayatında hani farklı görüşte, farklı düşüncede olabilirsiniz. Asıl mekan, asıl yer ahiretteki yerimizdir. Rabbim ahiretteki yerimizi güzel olanlardan eylesin değerli kardeşlerim. Evet, bizler dünyada yapıp ettiklerimizle ahiretteki yerimizi belirliyoruz. Bakın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Allahu Teala sizin suretlerinize ve mallarınıza bakmaz. Yani dış görünüşünüze ve mallarınıza, makamlarınıza, hiçbir şeyinize bakmaz. Ancak kalplerinize ve amellerinize bakar. İşte kalplerimizde ve amellerimizde olanla birlikte Allahu Teala bizim ahiretteki yerimizi inşallah belirlemiş olacak. Yani aslında yine ifade etmek gerekirse doğru bir ifadeyle biz kendi yerimizde ahireti belirlemiş oluyoruz. Yine Allah Resulü Kur'an-ı hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Üç şey ölene kadar insanı yani üç şey öleni yani kişiyi takip eder. Nereye kadar? Mezara kadar takip eder. Bunlardan ikisi geriye döner, biri onlarla beraber kalır. Kimdir onlar? Ailesi ve malı geriye döner. Geriye kalan ise amelidir. Yapmış olduğu iyi işler, iyi davranışlar veya kötü şeyler, kötü davranışlar. Artık ahirete vardığımız zaman bunlarla birlikte Rabbimizin huzuruna varmış olacağız. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisi şerifine bakalım. Cennette diyor bir takım odalar vardır. Dışları içlerinden, içleri de dışarıdan görünür. Yani böyle şeffaf odalar vardır. Peki bu odalarda kim vardır diye sorulduğu zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Şöyle buyuruyor, sözü güzel yapan, yani insanlarla diyaloğu iyi olan, güzel konuşan, kötü söz söylemeyen, hakaret etmeyen, gıybet, dedikodu, iftira, Allah'ın yasaklamış olduğu o şeyleri yapmayan kişiler bir. İkincisi ikram eden, yani yemek yediren, birinin karnını doyuran, ziyafet veren. Hani ziyafetten maksadımız öyle koca koca kallavi ziyafetlerden bahsetmiyoruz biz. Hani Ramazan'ın başında da söyledik ya, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hurma dahi olsa, bir hurmanın yarısı dahi olsa onunla ne yapın dedi, iftar ettirin dedi. İşte öyle büyük ziyafetlerden bahsetmiyoruz. Önemli olan bir insana ikram edebilmek. Az vardır, azdan az, çok vardır, çoktan çok gider. Onun için biz ne yapmamız lazım? İnsanlara ikramda bulunmamız gerekiyor. İnsanları reddetmememiz gerekiyor. Allah Resulü'nün işte o Ramazan-ı Şerif iftarda belirtmiş olduğu hadis-i şerifleri gereğince insanlara ne varsa az veren candan, çok veren maldan demişler. Yani benim azdır ama onu vermişimdir. Hani isardan bahsetmiştim size, hatırlayın. Peygamber Efendimiz'e işte bir koyun kesilip de onun başı getirildiği zaman Peygamber Efendimiz birine veriyor, o biri diğerine veriyor, o diğerine veriyor. Tam 7 kişiyi, toplamda 7 kişiyi geziyor o kelle, hayvanın başı ve en son gerçekten ihtiyaç sahibine ulaşıyor. Buna biz isar diyoruz. Kendisinin ihtiyacı varken başka birisine ikram edebilmek. İşte bu aslında imanın en doruk noktasıdır ve vermenin en doruk noktasıdır. Demek ki sözü güzel yapan, yemek yediren ve oruca devam eden diyor. Yani oruca, Ramazan orucunda orucumuza başladık, buna devam eden diyor. Ve son olarak bu çok önemli, bu da çok önemli. Gece diyor herkes mışıl mışıl uykusunda uyurken o abdestini alıp namaz kılar. Bu kişi de yine o cennetteki şeffaf güzel odalar içerisinde bulunacaklardır. Değerli kardeşlerim, ahiretteki yerimizi, mahşerdeki yerimizi dünyada yapıp ettiklerimiz elbette belirleyecektir. Ahiret yurdunda herkesin dünyada işlediği amellere göre yeri belirlenecektir. Bu bizim dünyada yapıp ettiklerimizle alakalı. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de bakın şöyle buyuruyor. Taha suresinde Bismillah. وَمَنْ اَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى قَالَ رَبِّ لِمَ حَشَرْتَنِي أَعْمَى وَقَدْ كُنْتَ بَصِيرًا قَالَ كَذَٰلِكَ اَتَتْكَ آيَاتُنَا فَنَسِيتَهَا وَكَذَٰلِكَ يَوْمَ tunsa sadakallahul azim.
Anlamına bakalım. Bakın iyi dinleyelim lütfen. Kim de diyor Allahu Teala beni anmaktan yüz çevirirse şüphesiz onun sıkıntılı bir hayatı olacak. Ve biz onu kıyamet günü gözleri kör olarak haşredeceğiz. Beni anmaktan ayrı kalan kişi, beni anmaktan imtina eden kişi. Ne yapacağız? Bunu ahirette gözü kör olarak haşredeceğiz. O diyecek ki o kişi, Rabbim ben dünyada gözlerim görüyordu, ama değildim. Beni niçin kör olarak haşrettin? Oysa işte ben gerçekten görür idim. Hak Teala şöyle buyuracağını söylüyor. İşte böyle. Çünkü sana ayetlerimiz geldi ama sen onları unuttun. Bugün de aynı şekilde biz seni unuttuk. Rabbimizin ayeti kerimesi böyle. Sen dünyada Rabbini unutursan Allah da mahşerde seni unutur. Rabbim muhafaza eylesin. Yine İsra suresinde buna benzer bir ayeti kerimede Hak Teala şöyle buyuruyor. Bu dünyada kör olan kimse ahirette de kördür. Üstelik iyice de yolunu şaşırmıştır. Bu körlük zahiren körlük değil değerli kardeşim. Bu körlük kalbin körlüğü, imanın körlüğü. Sen dünya hayatında Rabbini görmeden yaşıyorsun. İmanı görmeden yaşıyorsun. İmanı kalbinde yaşamıyorsun. Rabbini unutmuşsun. Körsün işte. Hani summun, bukmun, umyun. Onlar kördürler, sağırdırlar, dilsizdirler. Bakın asıl körlük iman körlüğüdür. Asıl sağırlık imanı duymamaktır. İşte değerli kardeşlerim, Allahu Teala burada dikkat etmemizi istiyor. İşte kafirler bu şekilde olacaktır. Yani ahiret yerinde yüzleri onların kapkara olacaktır. Onların gözleri kör olacaktır. Çünkü onlar dünyada gerçekten imanı görmediler. Gözlerini kapattılar, kulaklarını kapattılar, ağızlarını konuşmadılar. Bunlar bu şekilde oldular. Yine bir de tevbe etmeyip de dünyadan asi olarak gidenler, fasık mümin dediklerimiz de var. Bunların durumu da yine Allahu Teala'nın onlara uygulamış olduğu o duruma göre olacaktır. İşte hani tevbe bahsinde bahsetmiştik. Dünyadan tevbe etmeden gitmeyelim değerli kardeşlerim. Dünyada tevbe edelim. O tevbelerimiz Allah'ın izniyle bizi ahirette kurtaracaktır. Ettaibu minez-zembi kemen lâ zembele.
Ne kadar tevben varsa var, ne kadar günahın olursa olsun, ne kadar olursa olsun, günahlarına tevbe eden sanki onu hiç işlememiş gibidir diyor Allah Resulü. Onun için biz bol bol tevbe istiğfarda bulunacağız. Yine değerli kardeşlerim, dünya hayatında kibir ve gurur içerisinde olan, büyüklük taslayan, o benim malım şu, benim makamım şu, benim evlatlarım şu, ben şuyum, ben buyum, ben şöyleyim, ben böyleyim. Kibir şeytandandır. Kibir, büyüklenmek şeytanın oyunudur. Çünkü şeytan kibirlendi. Onu dedi topraktan yarattın Adem'i, ben ateşten yaratıldım. Ateş topraktan daha büyüktür dedi, kibirlendi. Onun için kibirlenmek şeytandandır, şeytanın alametindendir. İşte dünya hayatında o kibirlenenler var ya, şu arkada bir koltuk var, bakın şu koltuk. Bu koltuktan dolayı çok kibirlenen insanlar var. Çok kibirlenen. Aman sanki dev aynasında kocaman adam oldun. Ya ne oldu işte? Sen de benim gibi ölümlü bir adamsın. Sen de benim gibi bir nefese bakıyorsun. Bir nefesi verdin alamadıysan senin de işin bitti ve bir beyaz kefene seni sarıyoruz. Sarıyoruz. Ondan sonra seni çukurun içine koyuyoruz. Toprağın içine koyuyoruz. İşte budur yani. Bunun ötesinde bir şeyin yok. Öyle kabadayı olmanın, işte kafa tutmanın, bilmem şöyle olmanın, böyle olmanın hiç zerre kadar Allah katında değeri yok derdi kardeşlerim. Bakın bununla ilgili Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisi şerifi var. Büyüklük taslayanlar diyor kıyamet günü tıpkı küçücük böcekler gibi ayaklar altında kalacaklar. Bakar mısınız? Kibir ehli, büyüklük taslayanlar tıpkı diyor küçücük böcekler gibi kıyamet gününde ayakların altında kalacaklar. Ve mahşer yerindeki insanların ayaklarının altında çiğnenecekler. Çünkü onlar kibirlik yaptı, büyüklük tasladı. Yine değerli kardeşlerim, mahşer yerinde yerini belirleyecek olan kişilerden bir tanesi de faiz yiyenler. Biliyorsunuz faiz haramdır. Riba haramdır. Faiz yiyenlerin Allah'a savaş açmış olacağı hükmünde olduğunu söylüyor Allahu Teala. Bununla ilgili Kur'an-ı Kerim'deki ifade ise şudur faizle ilgili. Faiz yiyenler kabirlerinden şeytan çarpmış kimselerin cinnet nöbetlerinden kalktığı gibi kalkarlar. Bakar mısınız şu ifadeye? Bu hal onların alım satım tıpkı faiz gibidir. Ne alakası var? Öyle diyor ya. Faiz ya ne alakası var kardeşim, alışveriş yapıyor. İşte o da zaten faiz gibi. Küçümsüyorlar faizi. Allah'ın haram koymuş olduğu bir yasağı sen küçümseyemezsin. Senin ne haddine? Allahu Teala böyle demiş, amenna ve saddakna diyeceksin ve ona itaat edeceksin, ona uyacaksın.
Ne diyor Allahu Teala? İşte faiz de aynı alım satım gibi. O da işte farkı yok kardeşim diyenler. Oysa ki Allah alım satımı helal, faizi haram kılmıştır. Onun için kardeşlerim biz dünyada Rabbimizin rızası için yaşıyoruz. Mahşerdeki yerimizi belirlemek üzere yaşıyoruz. Hani bugün diyorlar ya kardeşim her şey faiz zaten. Bankadan maaşını alıyorsun faiz. İşte şunu yapıyorsun faiz, bunu yapıyorsun faiz. Burada şuna dikkat edelim. Bir ihtiyari olan vardır. Kendi tercihinle yapmış olduğun şey vardır. Bir de gayri ihtiyari olan vardır. Sen zarureten burada maruz kalmış olduğun bir iş vardır. Zarureten olan bir şeyde Rabbim inşallah bağışlar ama ihtiyari olarak kendin bizzat gittiğin zaman bu sıkıntılı bir durum. Değerli kardeşlerim, yine mahşerde yerini belirleyenlerden bir diğer grup dilencilik yapanlar, dilenenler. Malı mülkü var, parası pulu var, her şeyi var. Adam hala dilenciliğe devam ediyor. Sırf neyden dolayı? Kendi arzu ve isteğinden daha fazla para kazanayım düşüncesinden dolayı. Allah Resulü bir hadis-i şerifinde yine bunu ifadelendiriyor. Diyor ki kişi insanlardan hep dilene dilene sonunda kıyamet gününde mahşer yerine yüzünde bir parça et olmaksızın getirilir. Bakar mısınız? Çünkü onun yediği haram. Dilenerek yediği şey haramdır. O etler haramlardan teşekkül etti. Onun için mahşer yerine yüzünde bir gram dahi et olmaksızın getirilir. Canımızı acıtıyor değil mi? Mahşer yerindeki o olaylardan Allah Resulü'nün veya Kur'an-ı Kerim'de belirtilen olaylar canımızı acıtıyor değil mi? Evet, biraz canımız acıyacak. Hani Allah Resulü diyor ya, dilediğin kadar günah işle. Ama bir kibrit yak, bir alev yak, bir ateş yak, parmağını ona değdir, dayanabildiğin kadar günah işle. Dayanabilir misin? Mümkün değil. O aleve, o ateşe dayanmak mümkün değil. O halde günah işleme diyor Allah Resulü. Çünkü günah mahşerde senin yerini belirleyecektir. Yine değerli kardeşlerim, zekat vermek. İşte Ramazan ayındayız. Sadakalarımız, zekatlarımızla insanlar ayakta kalıyor. Hep dedik ya, zenginin malında fakirin hakkı vardır. Allahu Teala zenginin malına fakirin hakkını koymuştur. Bugün biz zengin olarak, zengin kişi zekatından verdiği zaman kusura bakmasın cömertlik vermiyor, yapmıyor. Cömertlik yapmıyor. O fakirin kendisi üzerinde olan hakkını fakire iade ediyor. Hatta fakire desin ki ya ne olursun bunu benden al, yalvarsın, yakarsın. Çünkü onu almadığı takdirde onun üzerinde bir emanet olarak kalıyor, bir yük olarak kalıyor.
İşte bugün zekatı vermeyenlerle ilgili Allahu Teala yine şöyle buyuruyor. Altın ve gümüşü yığıp da onları Allah yolunda harcamayanlar yok mu? İşte onlara elem dolu, elem dolu bir azabı müjdele. Bu paralar cehennem ateşinde kızdırılıp kızdırılıp bunlarla onların alınları, yanları ve sırtları dağlanacağı gün onlara denilir ki işte bu kendiniz için biriktirdiğiniz servettir. Artık yığmakta olduğunuz şeylerin azabını tadın. Değerli kardeşlerim, mal da yalan, mülk de yalan. Gel biraz da sen o yalan. İşte dünya hayatı budur. Dünya hayatı oyun ve eğlenceden ibarettir. Hani daha önceki sohbetimizde bahsetmiştik. Ahiret ve dünyayı biz düzgün bir terazide tartmamız gerekiyor. Eğer burada biz bir tarafa meyledersek sıkıntı yaşarız. Biz malımızı biriktirir, biriktirir, yağar, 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 yağar. O mal ne olacak? Yarın mirasa gelecek, mirasla bölünecek, çarçur edilecek, gidecek. Oysa ki gerçek kazanç, gerçek biriktirmek Allah'ın yolunda malını sarf ederek mahşere biriktirmektir. O Allah Resulü'nün işte kişinin ailesi ve malı onu terk eder, geriye kalan salih amelidir. Ameli kalır. Ona ışık tutacak olan ameldir. Dünya hayatında vermiş olduğumuz sadakalar, yapmış olduğumuz iyilikler ve zekatlarla birlikte biz ahiretimiz güzel, güzel olacaktır, şenlenecektir. Yine değerli kardeşlerim, dikkat etmemiz gereken bir de kul hakkı vardır. Kul hakkına dikkat etmemiz gerekiyor. Kul hakkı yiyen kişi de mahşerde kendi yerini belirleyecektir. Kim diyor Allah Resulü bir karış yer kalan kadar bir kimseye haksızlık ederse kıyamet gününde o toprak 7 kat olarak onun boynuna dolandırılmış bir halde mahşere gelir. Onun için biz kul hakkına dikkat edelim. Birinin zorluk durumundan dolayı biri sıkıntıya düştü diye onu baskı altına alıp onun elindeki malı almayalım. Onun hakkına tecavüz etmeyelim. Onun hakkında gıybet, dedikodu, iftira yapmayalım. Bunları yaptığımız takdirde huzur ilahide değerli kardeşlerim, bizler yine o bahşetmiş olduğumuz cehennemin alevini, kızgın alevini Allah muhafaza yüzümüzde hissederiz. Ölmeden önce herkes o hakkı yerine iade edecek, verecek. Tas tamam verecek, eksiksiz verecek. Değerli kardeşlerim, Yine bizim hani hesap sorulacağı zaman ilk sorulacak amel namazdan demiştik. Kişinin sorulacağı şey namazdır. Eğer biz namazı kılarsak, namaz ibadetimizi kılarsak ilk sorgumuzdan, sorumuzdan kurtulmuşuz demektir. Çünkü Peygamber Efendimiz namazın bir nur olduğunu söylüyor. Yine başka bir hadis-i şeriflerinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam benim ümmetim kıyamet gününde abdest eserlerinden dolayı tanınacaktır. Çünkü onun abdest almış olduğu elleri, kolları, ayakları, yüzü nurlu bir şekilde parlayacaktır. Ve bu şekilde de çağrılacaktır. Artık her kim daha fazla azasını parlatmak isterse abdest azalarını bol bol yıkasın, hatta daha yukarılara kadar onu yıkasın buyuruyor değerli kardeşlerim. Evet değerli kardeşlerim, bizler kıyamet gününde pişman olanları ifade ettik. Ya leyteni küntü turaba, keşke toprak olaydık diyecek olan insanlar var. Rabbim bizleri bunlardan eylemesin. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kıyamet gününde mutlaka haklar hak sahiplerine ödenecektir. Öyle ki boynuzlu olan koyundan boynuzsuz olan koyun hakkını alacaktır. Onun için biz dünya hayatında yapmamız gereken şey mutlaka ve mutlaka hakları bir hakkın yerine geçirmektir, getirmektir. Son olarak sözlerimi şöyle toparlamak istiyorum değerli kardeşlerim. Allah Resulü şöyle buyuruyor. Kıyamet gününde kul dört şeyden hesaba çekilmedikçe hesap yerinden ayrılamaz. Bir, ömrünü nerede çürüttün? Allah sana bir ömür verdi, bir hayat verdi, bir yaşam verdi. Bu ömrü nerede harcadın? Dünyanın şatafatına, oyuna, eğlencesine mi daldın? Yoksa evet vakti geldi, helal ölçüsünde, helal dairesinde eğlendin ama Rabbini de unutmadın. Rabbine kulluğunu yerine getirdin. Allah'a görevini yerine getirdin. Bu şekilde mi bir yaşam yaptın? Bir, ömrünü nerelerde çürüttün? İki, ne gibi bir iş işledin? Paranı nereden kazandın? Paranı, malını nereden kazandın? Ne işler yaptın da o parayı nereden kazandın? Helal bir ticaret mi yaptın? Yoksa birinin tepesine çöktün, birinin başını ezdin, onun darlığından, sıkıntısından istifade ettin, onun parasına çöktün mü?
Veyahut da hani az önce dedik ya, faiz yiyenler Allah'a savaş açmış gibidir. Paranı faiz yoluyla mı kazandın? Rüşvet alıp verdin mi? Bunları mı yaptın? Nereden kazandın bu parayı? Bu soru da sorulacaktır. 3. O parayı nereye sarf ettin? Ya ben parayı kazandım, istediğim yere sarf ederim deme hakkına sahip değiliz. O parayı da Allah yoluna harcamamız gerekiyor. Allah yoluna deyince aklımıza hemen cami yaptıralım gelmesin. Bir babanın evladına harcadığı para da Allah yolunadır. Cömertliğidir. Veya bir annenin veya bir evladın ailesi için harcamış olduğu para Allah yolunadır. Bu da onun için bir cömertliktir, bir sadaka hükmündedir. Yine değerli kardeşlerim, bedenini nerede çürüttün? Bunun da hesabı sorulacaktır. Bunlar kıyamet gününde bizlere hesap kitap olarak gelecektir. Rabbim hesabı kolay olanlardan eylesin. Rabbim sıkıntıda olanlardan eylemesin. İnşallah Rabbim bize kitabımızı sağ tarafından verilenlerden eyler. İkra kitabe kefa bi nefsikel yevme aleyke hasibe. Oku kitabını, hesap görücü olarak bu sana yetecektir denilecek ve biz de diyeceğiz ki kitabımızı açtığımız zaman, ya bu kitap nasıl bir kitapmış? Hiçbir şeyi de eksik bırakmamış. Ya ben bunu yaparken kimse yoktu oysa ki yanımda, ama seni hiçbir zaman yalnız bırakmayan kiramen katibin meleklerim var. Sağında ve solunda yazıcı melekler var. Bunlar senin yapıp ettiklerinin hepsini yazıyorlar. İster biri olsun, ister biri olmasın. Onun için işte mahşer yerinde o kitap elimize verildiği zaman, oku kitabına denildiği zaman bizler o kitabımızı okuyacağız ve diyeceğiz ki hiçbir şey bırakmamış, her şey bir hakkın yerinde ve bizler o kitaptan sonra artık cennetlikler cennete, cehennemlikler de cehenneme gidecektir. Rabbim bizi cennete giren kullarından eylesin. Rabbim bizi cehennemden muhafaza eylesin inşallah. Ve bizler Rabbimize itaat edersek, Rabbimizin emir ve yasakları doğrultusunda hareket edersek inşallah kazananlardan oluruz. İşte Ramazan, işte güzel günler, işte mağfiret günleri, işte Kadir Gecesi. Bol bol kendimizi affettirelim. Yarın Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlı bir gece. Yapmış olduğumuz her türlü ibadet emin olun 1000 katıyla çarpılacaktır. İnşallah bu geceyi değerlendirelim. Bu gecenin kadrini, kıymetini iyi bilelim. Yarın inşallah muhabbetimizde Kadir Gecesi'nden bahsedeceğiz. Kadir sohbetimiz olacak. Rabbim bizleri kadrin kıymetini bilenlerden eylesin.
Yüce Rabbim her türlü günahlarımızı affeylesin, bizleri bağışlasın. Rabbim derdi olanların derdine derman eylesin. Rabbim borçlu olanların borcunu bir hakkın helalinden eda etmelerini nasip eylesin. Hasta kullarına da şifalar nasip eylesin. Rabbim vatanımızı, milletimizi, devletimizi her türlü tehlikelerden, belalardan, afetlerden muhafaza eylesin. Birlik, beraberliğimizi her daim payidar kılsın. Birlik, beraberliğimize sıkıntı vermek isteyenlere de Rabbim fırsat vermesin inşallah. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Cümle geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İnşallah değerli kardeşlerim, Rabbim dualarımızı kabul eylesin. Yarın tekrar sizlerle beraber olmak ümidiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Yarın tekrar görüşmeyi ümit ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. KONURALP TV izleyicilerim.